BC Ekonomi kanalından herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de dünya piyasalarında öne çıkan gelişmeleri, verileri ve piyasa hareketlerini hızlıca birlikte değerlendiriyor olacağız. Hadi başlayalım. İlk haberimiz ABD tarafında. Bugün ABD'de ÜFE verisi açıklandı. Önceki 0.7 idi. Beklenti 0.3'tü. Ancak gerçekleşen eksi 0.1 olarak gerçekleşti. Bu sonuç faiz indirimlerini destekleyen bir tablo ortaya koydu. Bir diğer haber ise ABD'de Enerji Bilgisi İdaresi'nin petrol stokları oldu. Beklentinin çok dışı, çok tersi yönde bir hareket oldu. Beklenti eksi 1.9 milyondu. 3.9 milyon pozitif açıklandı. Bir önceki ise 2.4 milyondu. Bir sonraki haberimizde bunun etkisini de konuşuyor olacağız. Bir diğer haberimiz ise Çin'den gelen veriler deflasyon sinyali verdi. TÜFE yıllık 0.4 düştü. ÜFE ise 2.9 geriledi. Bu tablo Çin Merkez Bankası'nın yeni teşvik adımları atabileceği beklentisini güçlendirdi ve Asya borsalarına bugün %1'e yakın yükselişi beraberinde getirdi. Bir diğer haberimize geçecek olursak ABD Başkanı Donald Trump Avrupa Birliği'ne çağrı yaparak Çin ve Hindistan'a Rus petrol alımlarına %100'e varan gümrük vergileri uygulanmasını istedi. Diğer yandan baktığımızda jeopolitik gerginlik ise Orta Doğu'da hala devam ediyor. İsrail'in Katar'a saldırması zaten dünün başlı başına haberiydi. Diğer yandan Polonya'nın Rus İHA'larını düşürmesi de bir dün gecenin haberi olarak önümüze çıktı. Ve ABD'nin Rus petrolünü alıcılara yeni yaptırım yapması da petrol fiyatlarını yukarı taşıdı. Özellikle bugünkü bu jeopolitik haberler. Petrolün değişimine bakacak olursak eğer %2 oranında yukarı gelerek bugün şu anda WTI 64 seviyesinden geçiyor. Fakat buradaki %2'lik yükseliş ABD ham petrol stoklarının, pardon, petrol stoklarının beklentinin çok üstünde 3.9 milyon varil artış açıklanmasından kaynaklı kısıtlı yükselişte söz konusu oldu. Endekslere bakacak olursak bugün S&P 500 6565 seviyesini gördü. Daha sonrasındaki gelen satışlarla birlikte şu anda 6539 seviyesinden geçiyor. Burada baktığımızda ilk önümüze çıkan direnç seviyesi 6600. Zaten orada da psikolojik sınır söz konusu. Diğer yandan destek seviyelerine bakacak olursak 6450 ilk likidite seviyesi olarak önümüze çıkıyor. Daha önceki satışlarda da geri tepen 6212 seviyesi ikinci destek olarak karşımıza çıkıyor. Daha aşağılardaysa EMA 100 ve EMA 200 seviyeleri olan 6186 ve 5991 seviyeleri de 3. ve 4. destek seviyesi olarak duruyor olarak görebiliriz. Momentuma bakacak olursak EMA'ların çok çok üstünde hareket ediyor olmamız şu anda hala momentumun yüksek olduğunun göstergesi.
olarak yorumlayabiliriz. RSI tarafına bakacak olursak şu anda 63.89, 60, 64 seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada aşırı alım seviyesinde daha henüz gelmiş değil ama yaklaşmış durumda. Önümüzdeki dönemde takip ediyor olacağız. Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta aynı şekilde sabah alıcılı açılmıştı. Nasdaq'ta gün içinde 24.044 seviyesine kadar çıktı. Şu anda da 23.885 seviyesinde maksimumu gördü ama 24.000 direnç seviyesinden geri tepti diyebiliriz. Direnç seviyesinden bir ilk destek seviyesine bakacak olursak 23.600 ilk likidite seviyemiz olarak söylemek mümkün. Daha önceki sert düşüşlerin alımlarının geldiği yerler olarak da 22.900'ü şey olarak söyleyebiliriz, ilk destek seviyemiz. Daha önceki diplerinin alım yerleri ve aynı zamanda şu anki yeni EMA 100'ünün değeri olan 22.678, 22.680 seviyesi bizim önemli destek seviyemiz olarak söylemek mümkün. Bir sonraki destek seviyemiz ise aşağıda, çok çok aşağıda EMA 200 seviyesi olan 20.840 olarak söyleyebiliriz. Sonrasında Borsa İstanbul'a bakacak olursak Borsa İstanbul bugün %1'e yakın alıcılı olarak kapattı. 10.586. Tabii daha önceki pazartesi ve cuma günkü CHP kararı sonrasındaki satışlara göz önünde bulundurduğumuzda yaşanan düşüş kadar yükseliş söz konusu olmadı son iki günde. Şeylere baktığımızda, değerlere baktığımızda 10.600 seviyesi bugünün kapanışında test edilmiş ama henüz daha net olarak geçememiş. Yarın tekrar izliyor olacağız. Buradaki en önemli şeyimiz tabii ki de 10.600 seviyesi. Aşağı tarafta baktığımızda ise dün ve ondan önceki günün test seviyesi olan 10.400 asıl destek seviyemiz olarak önümüze çıkıyor. Direnç seviyelerine bakacak olursak eğer 10.800 sert satışların alışlarının geldiği nokta olarak söyleyebiliriz. Bir diğer direnç seviyemiz ise 11.000 ve 11.200 olarak söylemek mümkün. Daha sonrasında geçen haftaların maksimumu gördüğü ve satışları yediği nokta olarak 11.500 ve 11.600 seviyeleri de bizim son direnç seviyemiz olarak söylemek mümkün. En alttaki destek seviyelerimize bakacak olursak 10.340 bizim EMA 100 seviyemiz. Buraya şu anda yakın seyrediyor. O yüzden biraz daha burayı takip ediyor olmak lazım. 10.400'ün hemen altında çünkü. 10.200 seviyesine, pardon 10.000 diyorum. EMA 200 seviyesine bakacak olursak da 10.032'de gerçek geçiyor. Şu anda momentuma baktığımızda EMA 100, EMA 200'ün üstünde ve gerçek değerlerimiz de EMA 100'ün değerli üstünde gerçekleşmesinden dolayı momentum güçlü diyebiliriz ama kapanışımız şu anda EMA 100'e yakın olmasından kaynaklı da dikkat ediyor olmak gerekiyor. RSI tarafına baktığımızda şu anda 39.40 seviyesinde.
Fazla satım bölgesinin üstüne çıkmış bir vaziyette son iki gündeki alımlarla ama hala 50'nin altında kalması da biraz daha olumlu bir gözle bakılabilir burada. Bunun dışında en fazla düşen BIST 30 özellikle pazartesi ve cuma günü BIST 30 değeri BIST 100'den daha fazla arttı. %1.34 ile 11.645 olarak arttı. Burada önemli olan şey EMA 100 seviyesi olan 11.400'ün üstüne çıkmış olması. Biraz daha mutlu edici bir haber. Onun dışında EMA 200'de de 11.075 seviyesi söz konusu diyebiliriz. Borsa İstanbul'dan sonra Bitcoin, kriptolara bakacak olursak eğer, Bitcoin ve bütün kripto camiası bugün alıcılıydı diyebiliriz. Bitcoin %2 yükselerek 113.675 seviyesinde gerçekleşiyor şu anda. Bizim buradaki daha önceki satış yerimiz olan, pardon, destek seviyemiz olan ve şimdi direnç seviyesi olan 114.500 500'e çok yaklaştık. Fakat bugün henüz daha orayı kırabilmiş değil, denendi ama aşağı yönlü geri geldi 13.600 seviyesine. Bir sonraki direncimiz 18.500. Burada tabii o 110.000 ile 114.500 son zamanların önemli bant seviyesi olduğu için 118.500'ün bir önceki dönemde 120.000'i denediği dönemdeki bant seviyesi olmasından kaynaklı, yani ortalama seviyesi olmasından kaynaklı şu anda direncimiz olarak söz konusu. Bir sonraki şeyimiz ise, direncimiz ise 122.000 seviyesinde. Destek noktasında daha önce de söylediğim gibi 110.000 civarı bizim için asıl destek seviyemiz. Burada tabii EMA 100'de EMA 100'ün 110.851 olması da ve bugün de şu an oradan dönmüş olması en aşağıda, günün en düşüğünde ilgi çekici. Diğer yandan baktığımızda da EMA 200'ümüz 104.754, en aşağıda da psikolojik sınırımız da 100.000 dolar olarak söylemek mümkün. RSI tarafına gelecek olursak 50 civarında geçiyor olması bugünkü alımlarla 50'nin üstüne attı. 54 oldu RSI tarafında. Şu anda momentum henüz daha güçlenmiş vaziyette değil, güç topluyor olduğunu söylemek mümkün olabilir. Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da diğer coinler gibi, yani Bitcoin'in önceliğinde yükselişini bugün gerçekleştirdi. %1.4 yukarı gelerek 4369 seviyesinde geçti. Kriptolardan sonra altına gelecek olursak eğer, son dönemlerde yaşanan jeopolitik durumlardan kaynaklı ve ABD Merkez Bankası'nın neredeyse faiz indirmesine kesin gözüyle bakılıyor olmasından kaynaklı yükselişini hala devam ettiriyor. Bugün de %0.46 yükselerek 3640 seviyesinde gerçekleşti. Tabii burada baktığımızda son dönemlerde özellikle Haziran-Temmuz ayı döneminde ortalama seviye olan 3316 dolar bizim buradaki ilk destek seviyemiz, biliyorum çok aşağıda. EMA seviyemiz de oraya geldi. EMA 100 seviyemiz. En aşağıda da EMA 200 seviyesi olan 3120 dolar seviyesi en alttaki destek noktası olarak görünebilir. Diğer yandan altın TL'ye baktığımızda, yani gram altının seviyesine baktığımızda 4830 oluyor. Burada tabii dolar TL üzerinden de hesaplandığı için ikisinin ortaklaşa yükselmesinden kaynaklı altının dolar değerinden daha fazla yükseldiğini söylemek mümkün. Gümüş tarafında da aynı şekilde jeopolitik seviyede, jeopolitik nedenlerden kaynaklı %0.50'lik bir yükseliş söz konusu. Momentumu hala güçlü olarak devam ediyor altında aynı şekilde. Paritelere bakacak olursak bugün, dün ve bugün piyasalarda Fed'in faiz indirimini kesin gözüyle bakılıyor olmasından kaynaklı Euro USD ve GBP'de olumlu bir hava söz konusuydu. Şu anda yatay seviyede. 1.17.07 seviyesinde, 1.17'yi geçtik bugün. Diğer yandan GBP USD'ye baktığımızda ise 0.13'lük bir artışla 1.3543 seviyesinde. Bugün böyleydi. Peki yarın piyasalarda bizi neler bekliyor? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle baktığımızda yarın Türkiye'de PPK faizi açıklanacak. Beklenti faizimiz %41. Piyasa şu anda 200 bips ve 250 bips baz puan indirim bekliyor. Şu anda bildiğiniz gibi 43 seviyesinde. ECB'de baktığımızda, yani Avrupa Merkez Bankası'na baktığımızda %2 civarında bir beklenti. Yarın onlarda da toplantı var. %2 civarında bir beklenti söz konusu. Buradaki beklentinin sebebi de makroekonomik göstergelerde henüz bir değişim söz konusu olmadığı Avrupa bölgesi tarafında. Diğer önemli haberimiz ise yarın Amerika'da TÜFE açıklanacak. Yıllık baktığımızda TÜFE'de %2.7 önceki beklenti ise son dönemdeki istihdam verilerindeki kötü gidişatın habercisi olmasından kaynaklı %2.9 gibi bir beklenti söz konusu. Aynı şekilde aylık baktığımızda da aylık TÜFE'ye %0.2'lik önceki değişimin üstüne %0.3'lük bir beklenti var. Evet, bugünkü gelişmeler bu şekildeydi. Yarın kritik verilerle birlikte piyasalarda çok daha hareketli bir gün bizi bekliyor olacak. Takipte kalın, BC Ekonomi'den ayrılmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.